Herkese merhabalar. Bim Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bulut markasına ait 5 litrelik çamaşır yumuşatıcının fiyatı 32 TL. 4 litre Perwoll sıvı deterjanın fiyatı 55 TL. Cif jel ve beyaz sabunun fiyatı 27,50. Tuvalet temizleme küpünün fiyatı 15 TL. Çamaşır makinesi temizleyicisinin fiyatı 18 TL. Mutfağın marka 450 gram mantının fiyatı 8,50. 6 adet Fairy markasına ait sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 65 TL. 1400 gram siyah zeytinin fiyatı 47 TL. Lezita marka 400 gram piliç salamın fiyatı 13 TL. 12'li tuvalet kağıdının fiyatı 21,50. Kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Seydoğlu markasına ait 1 kilogramlık reçel çeşitlerinin fiyatları 20 TL. Etimek kızarmış ekmeğin fiyatı 20 TL. 20 yaprak pişirme kağıdının fiyatı 10 TL. 5 litrelik Domestos Ultra çamaşır suyunun fiyatı 40 TL. Tunaş markasından 1000 gramlık tahinler gelecek bu hafta 48 TL fiyatı. Mr. Green'den 10 adet bulaşık süngerinin fiyatı 10 TL. Dost markasından 500 gramlık topak tuzsuz tereyağların fiyatları 42,50. 12'li havlu kağıdının fiyatı 31,50. Tat markasına ait 1500 gram domates salçasının fiyatı 28 TL. 310 gram pizza tabanının fiyatı 8 TL. Unibaby'den 52'li ıslak mendilin fiyatı 8 TL. 3x180 gram kerem labnelerin fiyatları 28 TL. 4x100 gram simitin fiyatı 11,50. Aytaç markasından dilimli dana sucukların fiyatları 5 TL. Tuvalet koruma temizleyicisinin fiyatı 18 TL. 200'lü peçetenin fiyatı 8 TL. Antep fıstıklı ve nar aromalı fitil lokumun fiyatı 30 TL. 240 gram kandil simidinin fiyatı 15 TL. 100 gramlık sos çeşitleri geliyor bu hafta Bim marketleri, bu ürünün her birinin fiyatı 10 TL. Paskireç yağ sökücünün fiyatı 14 TL. 400 gram Antep fıstıklı pekmezli pestilin fiyatı 30 TL. Finish 72'li bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 100 TL. Parex'ten farklı renklerde tuvalet fırçalarının fiyatları 8 TL. 12 kilogramlık toz deterjanların fiyatları 100 TL. Yüzlü maxi bebek bezinin fiyatı 100 TL.
Konsantre çamaşır yumuşatıcının fiyatı 20 TL. Sek markasından 150 gramlık rulo kaymakların fiyatları 17 TL. Finish markasına ait bulaşık makinesi temizleyicisinin fiyatı 18 TL. Serel markasından 1600 gram dut pekmezinin fiyatı 48 TL. Cif mutfak serumunun fiyatı 24 TL. Papya'dan 3 katlı 12'li havlunun fiyatı 87,50. Tat markasından 550 gramlık biber salçalarının fiyatları 13 TL. Asperos'tan 4 litrelik temizlik sıvısının fiyatı ise 30 TL. Torku markasına ait 1000 gramlık köftelik bulgurun fiyatı 13 TL. Saban markasından 1 kilogramlık pilavlık bulgurun fiyatı 13 TL. Pofu dev kağıt havlunun fiyatı 9 TL. İlk Gün markasına ait 350 gramlık reçel çeşitlerinin fiyatları 17 TL. Dankek'ten kakaolu keklerin fiyatları 9 TL. Calgon markasından 650 gram kireç önleyicinin fiyatı 22 TL. Domestos artı cif ikili setin fiyatı 37 TL. Banyo ve mutfak temizleyicinin fiyatı 20 TL. 750 milim konsantre yumuşatıcının fiyatı ise 19 TL. Mr. Green'den ikili bulaşık süngerinin fiyatı 7 TL. Dardelen'den iki parçadan oluşan ayçiçek yağlı ton balığının fiyatı 40 TL. Bulaşık makinesi kokusunun fiyatı ise 6,50. 100 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 70 TL. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.